Allah kediyi ne zaman ve neden yarattı? Eğer bunu bilmiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz ve başkalarıyla paylaşmalısınız ki onlar da İslam hakkında bir şeyler öğrenebilsinler. Bunun karşılığında ödüllendirileceksiniz. O halde dinleyin. Büyük tufan sırasında Allah, Peygamber Nuh aleyhisselama dünyadaki tüm hayvanlardan birer çift almasını emretti. Nuh'un gemisindeki hayvanlar arasında fareler de vardı. Bu fareler o kadar çok üreyip geminin her yerine yayıldılar ki, geminin tahtalarını yemeye başladılar. Bu durum Peygamber Nuh'u, ona selam olsun, büyük endişeye sürükledi ve o, Allah ile bu durumu konuştu. Bunun üzerine Allah Nuh'a şöyle dedi: Ey Nuh, elini aslanın gövdesine koy. Nuh bunu yaptı ve elini aslanın gövdesine koyduğunda aslan hapşırdı. Aslanın burnundan çıkan erkek ve dişi kedi, gemideki farelerin sayısını büyük ölçüde azalttı.